En sık görülen semptomlar genellikle e, iştahsızlık, ishal. Çölyak hastalığının tedavisi ömür boyu sürüyor. Az miktarda gluten yenmesi bile hasara sebep olabilir. Gene bağırsak mukozasında erozyonlara e, ve yaralanmaya sebep olur. Merhabalar, ben Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Uzmanı Profesör Doktor Meltem Erol. Bugün çölyak hastalığı hakkında bilgi vereceğim. Çölyak hastalığı genetik olarak yatkın bireylerde e, gluten içeren gıdalar olan buğday, arpa, çavdar gibi besinlerin alınması sonucu e, bu besinlerin içerdiği glutenin içerisindeki gliadin fraksiyonunun ince bağırsakta hasar yapması sonucu ortaya çıkan ve bunun sonucu olarak da emilim bozukluğuyla giden bir hastalık tablosudur. Genetik yatkınlığı olan bireyler genellikle bundan etkilenmektedir. Emilim bozukluğu olduğu zaman ince bağırsakların yapısındaki villuslar bozuluyor ve besinlerin emilimi bozulmuş oluyor. Bununla beraber sadece besinlerin emilimi bozulmakla kalmıyor, aynı zamanda önemli olan bir takım vitaminlerin, demir gibi minerallerin emilimi de aksamış oluyor. Hem büyüme, gelişme, karın şişliği gibi bir takım şikayetler ortaya çıkıyor, hem de demir eksikliği anemisi gibi bir takım vitamin eksikliği bulguları ortaya çıkabiliyor. Çölyak hastalığı genellikle klasik dediğimiz çölyak iki yaş altındaki çocuklarda daha sık görülmektedir. Özellikle altıncı aydan sonra altı yirmi dört ay arası dönemde ortaya çıkar. Neden altıncı aydan sonra ortaya çıkar? Çünkü ilk altı ay bebekler anne sütü almaktadır. E, bu sırada anne sütü alırken glutenle tanışmamış oluyor. altıncı ayda e, gluten ek gıdaya başladıktan sonra çocuk e, glutenle tanışmaya başlıyor. Bu yüzden genellikle altıncı aydan sonra ortaya çıkıyor şikayetler. altı yirmi dört ay arası dönemde e, klasik bulgular ortaya çıkıyor. Bunlarda en sık görülen semptomlar genellikle e, iştahsızlık, ishal, özellikle emilim bozukluğu olduğu için bağırsak villuslarında önemli bir emilim bozukluğu olduğu için besinler emilemiyor. Yağlı, cıvık e, bir gayta, dışkılama, kronik inatçı bir ishal oluyor. E, büyüme geriliği, e, kilo alamama, e, karında şişlik, hareketsizlik, hipotoni gibi bir takım bulgular ortaya çıkmaya başlıyor. Bazen de kusma olaya eşlik edebiliyor. Anneler bize mesela hocam ilk altı ayda gayet güzel kilo alıyordu ama altıncı aydan sonra bu çocuğun kilo alımı yavaşladı, büyümesi geriledi şeklinde şikayetlerle başvuruyor.
Ee, daha sonraki dönemlerde ileri yaşlarda da ergenlik çağında ve okul çocukluğu çağında hatta e, altmış beşli yaşlara kadar her yaşta ortaya çıkabiliyor çölyak hastalığı. Daha büyük çocuklarda e, kabızlık e, ilk bulgu olarak ortaya çıkabiliyor. Çünkü çölyak hastalığının bulguları çok değişik. E, ishal evet en önemli ilk bulgumuz ama büyük yaş grubunda kabızlıkla gelebiliyor bu çocuklar. Bazen okul çocuklarında boy kısalığı ve sürekli karın ağrısı en sık şikayetler arasında yer alabiliyor. Tek şikayet bu olabiliyor. Çölyakın değişik formları var. Klasik tipi ilk iki yaşta çok kolay oluyor bu hastalıkları tanımamız ama çok değişik bulgularla da ortaya çıkabiliyor. Çölyak açısından taranması gereken grup şöyle açıklayabiliriz. Bazı çölyak hastalığı biraz ailesel özellik gösterebiliyor. Örneğin anne babalarında çölyak olan çocuklarda yüzde on oranında görülebiliyor. Tek yumurta ikizlerinde yüzde yetmiş oranında görülebiliyor. Ailesinde çölyak hastalığı varsa bir çocuğun onu taramak gerekiyor. Gene çölyak hastalığı bir takım hastalıklarla beraberlik gösteriyor. Örneğin tip bir diyabet, bir takım otoimmün hastalıklar dediğimiz tiroid hastalıklarıyla, hepatitlerle birliktelik gösteriyor. Özellikle Down sendromu gibi hastalıklarla beraberlik gösteriyor. Bu hastaları çölyak açısından taramak gerekir. Ayrıyeten e, kronik ishali olan, büyüme geriliği olan, kilo alamayan, iştahsızlığı olan, e, sürekli tekrarlayan karın ağrısı olan e, çocuklarda ve aynı zamanda e, tedaviye cevap vermeyen demir eksikliği anemisi olan çocuklarda mutlaka çölyak açısından tarama yapmak gerekiyor. E, çölyak hastalığından şüphelendiğimiz zaman e, ilk önce bizim bir takım kan tahlillerimiz var. Kan testleri yapıyoruz. Serolojik testler dediğimiz testlerimiz var. E, dedik ki gliadin e, vücutta bağırsaklar için oldukça toksik etkili. Anti-gliadin antikorlar ve anti-endomisyum antikorlar dediğimiz antikorlara bakıyoruz. Bunların içerisinden en spesifik olanı doku transglutaminaz antikorları. Eğer biz bu antikorlarda pozitiflik saptadığımız zaman biz bunları biyopsi yapılmak üzere çocuk gastroenterolojisine yönlendiriyoruz. E, mutlaka eğer bu testler pozitifse bağırsak biyopsisinin yapılması gerekiyor. Bağırsak biyopsisi bağırsaktan bir takım örnekler alınıp endoskopik yöntemlerle bağırsak mukozasında hasar olduğunun gösterilmesi. Ki bu bizim için oldukça önemli. Çünkü e, bağırsak mukozasından biyopsi alınması gerekiyor ki ömür boyu glutensiz bir diyet başlayabilmemiz gerekiyor bu çocuklara. Çölyak hastalığının tedavisinde en önemli tedavisi ömür boyu sürecek diyet. Kesinlikle glutenden, e, glutenin diyetten çıkarılması gerekiyor. Glutensiz bir diyet. Çünkü e, gluten e, diyette yer aldığı sürece bağırsak mukozasındaki hasar devam ediyor. Bağırsak, ince bağırsak sürekli hasarlı, emilim bozuluyor. Emilim bozukluğuna ait bulgular ortaya çıkıyor.
Biz diyetten gluteni çıkardığımız zaman bir iki hafta içerisinde klinik bulgular düzeliyor. Bağırsak mukozasının düzelmesi, mukoza bulgularının kendine gelmesi ise bağırsakların toparlaması yaklaşık olarak iki ay, altı ay, hatta bazen bir yıla kadar sürebiliyor. Kesin tedavi yöntemi glutensiz diyet. Çölyak hastalığının tedavisi ömür boyu sürüyor. Eğer bu hastalık tedavi edilmezse, fark edilmezse neler olabilir? Çocukluk çağında fark edilmezse gelişme geriliği, boy kısalığı, e, diş minesinde hipoplazi. Çünkü neden diş minesinde hipoplazi oluyor? Bağırsaklardan kalsiyumun, D vitamininin emilimi bozulduğu için dişlerin gelişimi bozuluyor. E, ondan sonra kemik erimesi dediğimiz osteoporoz görülüyor. Çünkü e, D vitamininin ve kalsiyum emilimi eksik olduğu için bu çocuklarda ileri e, erken dönemde osteoporoz, kemik erimesi görülebiliyor. Bu açıdan oldukça önemli. Gene tedaviye cevap vermeyen demir eksikliği anemisi, halsizlik, yorgunluk, karında şişlik, sürekli bir mutsuzluk ortaya çıkabiliyor. Yetişkin hastalarda, biraz daha büyük hastalarda dermatitis herpetiformis dediğimiz cilt döküntüleri ortaya çıkabilir. En önemlisi de ileri yaşlarda eğer tedavi edilmezse bu hastalık e, kanserlere kadar, bağırsak lenfomasına kadar gidebiliyor. Bu yüzden tedavisi oldukça önemli. Çölyak hastalığında erken teşhis oldukça önemli. E, Çünkü az önce de belirttiğim gibi e, özellikle bu çocuklarda e, erken tanı konmazsa tekrarlayan kronik inatçı bir ishal, besinlerin ishal yoluyla kaybı söz konusu. E, Çocuklar kilo alamıyor, iştahsızlık ortaya çıkıyor. Bu da sonuç olarak nihai olarak büyüme geriliğine, boy kısalığına sebep olabiliyor. Hatta ergenlik dönemine girmeyi geciktiriyor. Ergen kızlarda adet gecikmesine sebep olabiliyor. Her türlü sistemi etkileyebilen bir hastalık çölyak. Bu yüzden erken tedavisinin yapılması gerekiyor. Size çölyak hastalığı hakkında bilgi verdim. Ee, önemi, erken tanı konması, bulguları, e, tedavisi hakkında bilgiler verdim. Şimdi de sizden gelecek soruları yanıtlamaya çalışacağım. İlk soru, e, gluten hassasiyeti ile çölyak e, hastalığı arasındaki fark nedir? Bu sık sorulan bir soru. E, çölyak hastalığı az önce söylediğim gibi genetik yatkınlığı olan bireylerde görülen bir hastalık. Burada bir genetik e, zemin söz konusu. E, gluten hassasiyetinde ise e, gluten içeren besinlerin alındıktan sonra bağırsakta yarattığı bir huzursuzluk, şişkinlik. E, bu besinler alımı kes, besinlerin alımı kesildikten sonra ise bir huzursuzluk hissi ortadan kalkıyor. Daha sonra bu insanlar yavaş yavaş az miktarda gluteni tolere edebiliyor. Ama çölyak hastalığında e, bir genetik geç, e, yatkınlık söz konusu olduğu için ufak bir miktarda gluten bile bağırsak mukozasını hasara, erozyona uğrattığı için bunlar az miktarda gluteni bile tolere edemiyor. Aradaki fark bu.
Diğer sorulan sık sorulardan bir tanesi de çölyak hastalığı doğuştan olur mu veya anne karnında olur mu? Hayır, çölyak hastalığının genetik geçişi var. Ancak bir takım genetik hastalıklar gibi doğuştan aktarılan bir hastalık değil bu. Hem e, genetik yatkın bir zeminde çevresel faktörlerle ilişkili bir hastalık. Evet, bu genetik e, yatkınlığı taşıyor ama insanlar glutenle karşılaştıktan sonra anne sütüyle beraber ek gıdaya başladığı zaman e, hastalık ortaya çıkıyor. E, yani e, çok genetik e, olarak e, etkisi var ama doğuştan gelen bir hastalık değil. Anne babasında e, çölyak olan çocuklarda görünme ihtimali yüzde on. Tek yumurta ikizi çocuklarda da yüzde yetmiş oranında görülebiliyor ama anne karnında başlamıyor. E, çölyaklı bir hasta yanlışlıkla gluten içeren bir yiyecek yerse ne olur sorusu. Evet, e, bazen içeriğini bilmeden veyahut da dışarıda yemek yendiği zaman e, kaçma olabilir. E, bu durumda bağırsaklarda, e, villuslarda hasara, az miktarda gluten yenmesi bile hasara sebep olabilir. Gene bağırsak mukozasında erozyonlara e, ve yaralanmaya sebep olur. Gene hastalık bulguları yeniden başlar, ishal devam edebilir, karın ağrısı olabilir. Bu yüzden dikkat etmek gerekiyor. Önemli sorulardan bir tanesi gluten içeren yiyecekler ve içermeyen yiyecekler. Gluten içeren yiyecekler tahıllar, buğday, arpa, çavdar gibi besinler. Bunlar gluten içeriği yüksek. Yani e, e, baktığımız zaman ekmekler, her türlü ekmek, pide, makarna, lavaş, bunların hepsinin içerisinde gluten var. E, gene bir takım e, soslar, e, salata sosları, bunların içerisinde gluten var. E, yağda kızartılmış, e, özellikle galeta ununa bulanmış e, tavuk, et kızartmaları, bunların hepsi e, gluten içermekte. Ayrıca işlenmiş gıdalar, işlenmiş etler e, yine gluten içermekte. E, gluten içermeyen gıdalar ise e, tüm sebzeler, meyveler, işlenmemiş etler, balık, e, kırmızı et, tavuk eti, e, ondan sonra nohut, baklagiller, bunlar gluten içermeyen rahatlıkla tüketilebilecek yiyecekler. Özellikle paketli bisküviler e, çocuklar için e, kontrol edilmeden alınmamalı. E, çölyak hastalarının besinlerini nasıl seçelim? Nelere dikkat edelim hazırlarken? Bir kere mutlaka marketlerden satın alırken zaten reyonlarda ayrı glutensiz diye bulunuyor. Ama içeriğinde gluten içermiyor ibaresini görmek veya o buğday ambleminin üzerindeki kırmızı çizgiyi görmek gerekiyor. E, gluten içermediğinden emin olmak gerekiyor yiyecekleri satın alırken.
Ee, yine mutfakta hazırlarken, e, çölyaklı çocukların beslenmeli besinlerini hazırlarken önemli hususlardan bir tanesi glutenle kontamine olmamalarına dikkat etmek. Yani kullanılan malzemelerin temiz olması. Örneğin siz bir e, evdeki normal bireyler için tost yaptınız. E, ekmek kırıntısı kaldı e, tost makinesinde. Eğer e, çölyak hastalığı olan bir çocuğunuza da e, glutensiz ekmekle tost yaparken mutlaka o makineyi çok iyi temizlemelisiniz ki e, gluten kesinlikle bulaşmasın. E, bu açıdan mutfaktaki eşyaların temiz olması, bu çocuklar için hazırladığınız besinlerin, glutensiz besinlerin glutenle temas etmemesi gerekmekte. Çölyak hastalığı, çölyak hastalığının önemi, erken tanı konmasının faydaları hakkında bilgi verdim. Ee, oldukça önemli bir hastalık. Ee, büyüme geriliği olan, iştahsızlık olan her çocukta dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi. Ee, hepinize iyi günler diliyorum. Teşekkür ederim.